Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi market ekrandayız. Ee, biz bu ekrandayken ne olacak? Tabii ki de çekiliş olacak arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz, yine çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz on gün önce çekiliş yapmıştık. beş kişiye biner myClub vermiştik. Fakat çekiliş yayında bir iki problem yaşadık. Bu problem neydi? Yayına droplar giriyordu, yayın kasıyordu. Çekiliş açıklama yayınımız biraz problemli oldu. Hatta arada dört yayın açtık. Ama sonunda güzel ve şeffaf bir şekilde, açık bir şekilde herkesin önünde çekilişimizi çektik. Ve daha sonrasında çekilişimizin tarihlerine de MyClub'larını gönderdik. Bunların da kanıtlarını attık ve alnımızın akıyla çıktı arkadaşlar. Bir önceki çekilişle ilgili aklınızda birkaç soru işareti vardı. Onlara da açıklık getirelim. Çekilişimize altı bin kişi katıldı ve bu çekilişi bulan siteye girdiğimizde arkadaşlar şöyle bir durum var. Çekiliş sonuçlarını açıkla dediğimizde çok kısa bir dönüş sergiliyor. Yani on on beş kişinin ismi görünüyor. Birkaç takipçim de şunu söyledi. Bizim adımız bile çıkmadı dedi. Hatta bu konudan bana bile suç bulan oldu. Arkadaşlar sitenin linkini de aşağı bırakırım. Siz herhangi bir YouTube videosunun linkini alın. Kendi kendinize çekiliş deneyin. Bende alakalı bir durum değil. Site gösterme olarak hızlı çekiliş yapıyor ve sadece birkaç yorum gösteriyor. altı bin yorumun on on beşini gösterip talihliyi buluyor. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Aklınıza soru işareti kalmasın. Ki orada benim adım geçmedi diyen kardeşlerim de emin olun altı bin kişinin adı geçse o çekiliş üç saat sürer. Herkesin adı geçmiyor. Göstermelik birkaç kişiyi alıyor site ve bu siteyle de ilk çekiliş yapan kişi ben değilim ve bu da benim ilk çekilişim de değil. Ben yedi sekiz tane çekilişler yaptım ve hepsinden alnımın akıyla ayrıldım. Beni zaten tanıyorsunuz. Beni tanıyanların aklında hiçbir şekilde bir şüphe olacağına inanmıyorum. Ve bir problem de şu: çekiliş kendisine çıkmayan kardeşlerim hakaret ediyor. Kötü laflar söylüyor. Artık kızgınlıkla mı ya da neyle bilmiyorum. Hangi psikolojiyle yaptıklarını inanın bilmiyorum. Ama böyle yapmayın, ayıptır. Bu çekilişlere katılmak zorunda değil. Kimse sizi zorlamıyor. Bana ya da çekilişlerime güvenmeyen biriysen hiç katılmazsın çekilişlere. Sen de gönlün rahat olur, benim de gönlüm rahat olur. Ama katılıyorsan demek ki vereceğime güveniyorsun. O zaman ne yapacaksın? Çıkmayınca sağlık olsun deyip diğer çekilişleri bekleyeceksin. Ne benim kalbim kırılsın ne sizin kalbiniz kırılsın. Çok şükür bu zamana kadar yaptığım hiçbir işte dalavereye başvurmadım. Şu an neredeyse doksan bin takipçi olacağız. Hiçbir videomda, hiçbir çekilişimde, hiçbir paylaşımımda birisi de kaldırıp Remzi Kamalak kurgu yaptı, Remzi Kamalak yalan söylüyor gibi hiçbir paylaşımda bulunamaz. Alnım ak başım dik. Şu an beni tanıyanlar diyordur, abicim kardeşim sen kendini niye kanıtlamaya çalışıyorsun, biz seni biliyoruz diye. Fakat beni yeni tanıyanlar var. Onlara söylemek istiyorum. Tekrar diyorum, bana güvenebilirsin demiyorum. Bana güvenmiyorsan çekilişime katılmayabilirsin. Açıklamamızı yaptığımıza göre önce çekiliş şartlarını açıklayacağız. Sonra da online maça gireceğiz arkadaşlar. Çekilişimiz bir önceki çekilişimizle tamamen aynı. beş kişiye biner myClub. Toplamda beş bin myClub veriyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyler de aynı. Ne yapacaksınız? Kanalıma abone olup bu videoya like atıp bildirimleri açıp Instagram adresimi takip edeceksiniz. Instagram Remzi Kamalak. Daha sonrasında gelip bu videonun altına yorumlarda Instagram adresinizi bırakacaksınız. Bir yorum da aynı, yüz yorum da aynı. Şunu söyleyeyim. Bir önceki çekilişte çıkan kardeşim şunu söyledi. Abi dedi altı hesap açtım.
Altısıyla girdim ve yedek hesaplardan birine çıktı diye şunu söylüyorum. Tek hesapla girip bin yorum yapacağına iki tane yedek hesabın varsa girsen şansın daha fazla. Çünkü her hesap için bir katılma şansı. O yüzden tek hesaptan bir sürü yorum yapmayın. Eğer yedek hesaplarınız varsa oradan kanala abone olup Instagram adresinizi o yedek hesaplardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve çekilişimiz yirmi beş Ağustos Çarşamba günü YouTube kanalımızda canlı yayında açıklanacak arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Çekilişe katılmak istiyorsanız bu videoyu beğen, bildirimleri aç, YouTube kanalıma abone ol, Instagram Remzi Kamalak adresini takip et. Gel bu videonun altına yorumlara kendi Instagram adresini bırak. Tek hesap için bir yorumda bir şans, yüz yorumda bir şans arkadaşlar. Eğer yedek hesaplarınız varsa onlardan katılabilirsiniz. Ne kadar fazla hesap o kadar fazla şans demektir. Umarım en çok ihtiyacı olana çıkar diyoruz. O zaman siz arkanıza yaslandıktan sonra manyak bir gameplay'e geçiyoruz. Oynat bakalım. Canlı yayında o kadar kişinin önünde çekilişi açıklıyoruz arkadaşlar. Diyor ki benim adım orada geçmedi. O zaman yalan dolan. Oğlum altı bin kişinin adı geçmedi. E onu geçiyorum. Tamam ben yalancıyım dolancıyım. Sahtekarın tekiyim. Eyvallah. E niye katılıyorsun gülüm? Ben sahtekar birini görsem katılmam ki çekilişine. Manyak mısın? Güncelleniyor. Rakibimiz geliyor abi. Amo Bey sıfır bir. Rakibin kadrosuna bakalım. Oy, full legend versus full icon olmuş. My Club'da ya da parada gözü olan biri olsam gerçekten derim ki tamam ulan şuradan kandırırız, şuradan çekeriz, buradan böyle yaparız derim de. Oğlum benim harcadığım My Club'ı görüyorsunuz. Bu zamana kadar ben otuz bin My Club çekiliş yapmışım. Bak dile kolay, toplam otuz bin My Club'ı geçer hatta. Tekrar diyorum, kısa dönemde buralara geldim. Buralara gelmemin tek sebebi oyunculuğum değil, duruşumdur. Arkadaşlar size çıkmayınca üzüntüden insanlara laf atmayın. Milletin kalbini kırmayın. Şanstır. Direktle başladık. Gördün mü? Gol olurdu. Çok garip. Siteyi bıraktım oraya. Sen gir çekiliş yap bakayım. Sende yüz tane mi dönüyor? Oy! Olmadı. Olmadı. Zamanında insanlar beni tanımıyordu. Çok fazla kötü yorumlar geliyordu, tamam mı? Burada biraz dert yanma videosu gibi oldu da sohbete de oynuyoruz. Çok fazla kötü yorumlar geliyordu. Hani üzülüyordum. Daha sonra insanlar beni tanıdı. Kötü yorumlar azalmaya başladı. Tamam mı? Allah razı olsun, kimse kötü yorum yapmıyor. Yani yapan bir iki kişi var. Onlar da sevmediğinden bir yanlışımızı görmüştür. Ama gerçekten bu sevmeyen kitle ya adamlar iftira atmaya doğru gidiyor abi. Hani normal bir sevgisizlik değil. Beni sevmeyebilirsin. Oyun tarzımı sevmeyebilirsin. Konuşma tarzımı beğenmeyebilirsin. Sana itici gelebilirim. Ama kanka bana iftira atamazsın. Ha, bahsettiğim olay bu. Bıraktı Campbell Matthews abi. Matthews Vieira'ya. Vieira şöyle Beckham'ı gördü. Beckham aşağı indi abi şöyle Vieira'ya, olmadı. Kötü. Cruyff. Aa kaka. Rakip bana bırak. Teşekkür ederim kanka. Matthews ayak koydu koydu. Cafu. Bir orta kafa gol. Rashford. Güzel.
Şöyle başlayalım abi. Devam. Biraz sizin de başınızı şişirdim. Kusura bakmayın. Çünkü küçük kardeşlerim de etkileniyor. Sinek pisliği mide bulandırır. Hani bir deli bir kuyuya bir taş atar. Kırk akıllı çıkaramaz. O yüzden böyle açıklamalar iyidir. Yoksa bizi bilen biliyor aga yani. Campbell bıraktı Vieira'ya doğru, çok güzel. Hocam devam ettireydin iyiydi be gülüm. Devam ettireydin iyiydi. Şaka maka on beş günde on bin MyClub dağıttık ha. Oğlum fakir kaldık ha. Ben çok gaza geliyorum var ya. Bugün biri yazmış ki o hadi diyor yeni çekiliş yapsana diyor. Ben direkt gaza geldim. Bir yorumla gittim çekiliş yaptım bakalım. <laughs> Vieira bıraktı Rume'ye. Rume Kaka'ya. Ya şunu bilirim abi. Para mezara gitmez. En azından hani seni sevenlerin de gönlünü et. Onlar seni izliyor. Sen de bunun karşılığını azdan çoktan vermek zorundasın yani. Kah hesap verirsin. Kah istedikleri challenge'ları yaparsın. Kah myClub verirsin. Böyle olması gerekiyor bence diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum. Zannetmiyorum şu an videoyu buraya kadar izleyen kimse yok. Şu an herkes çekilişe katılmaya gitti. Buraya kadar izleyenler ben orayı izledim yazsın. Ya da haklısın yazsın. Yani bileyim yani. Çünkü çekiliş videolarında izlenme oranı çok az oluyor. Oy kaka. Olmadı. Bak normal videodan az kazandırıyor biliyor musunuz çekiliş videosu? Normal videoyu çünkü uzun izliyor insanlar, para kazanıyorsun izlendikçe. Ama çekiliş videosunda kısa izleniyor. Çünkü adam Instagram'a gitti şimdi. Ne oldu? Çarpı iki zarar. <laughs> Hadi bakayım. Aa, kastı kanka. Kafı indir. E birazcık da oyunculuğumuzu konuşturak. Bir şey yapmadım be. Bir şey yapmadım be. Rummenigge'yi çektik abi bir şekilde. Maradona. O. Farklı bir düşünce. Şuraya alırsak ezber oynayabilir mi? He? Aa, aa ne güzel çıktın. Haydi o nece denemedir üstad. Maradona. Maradona mı Messi mi arkadaşlar? Yazın yorumlara. Net Messi'dir bu arada. Aksini kimse iddia etmesin. Çek. Bıraktı abi. Hop Rume çok güzel gördü Kaka'yı. Kaka Rashford'u gördü muhteşem. Rashford gidiyor. Rashford gidiyor. Kastırma, kastırma, kastırma. Al. Bak gördün mü? Gördün mü bak. Gördün mü? Gördün değil mi kanka? Lan gel buraya lan. Gel lan buraya. Çok hırslandım şu an. Demek ben atağa giderken kastırdın he? He? Ver lan. Şşt, ver. Ver lan buraya. Matthews bıraktı Vieira'ya. Vieira hop Rashford koş gülüm. Yatma lan yatma. Kalk yerine yat.
Kaka bıraktı Matthäus'u, olmadı bak. Vieira olmadı arkadaşlar. Dağılabilirsiniz. Carlos al gülüm, harikasın. Ama bak kısa pas atınca önüne gitmesi çok saçma bu arada. Cruyff Owen'a bıraksa yandık, bırakamadı ki. Ey yavrum ey lan ne bırakacağım. Cafu oy ince gördüm. Kaka bıraktı. Vieira Beckham'ı gördü. Beckham olmadı. Geri bırak. Kanka kasıyor şu an. Kanka şş, la kasıyor. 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 Rume bıraktı Kaka'ya. Kaka. Çapraz bacak dönüşü yapacaktım. Ayağıma girdi adam be. Ver ver ver. Beckham var. İndirdi aşağı Carlos'a. Carlos. Beckham. Bıraktı Vieira'ya. Vieira Kaka'ya. Kaka bıraktı Rume'ye. Rume bıraktı Kaka'ya. Kaka Leite. Ah be gülüm. Yapma be. Hocam oyunu değiştirebilir miyiz? Yok artık. Oy. Ya Beckham şunu at. Tamam mı? Video kapağına da koyacak fotoğraf olsun ya. Ben kendime mi koyayım abi? Gerçi kendimi koyuyorum da. Rummenigge ve Rashford. Çıkın abi. Inzaghi, Owen gel abi. Ronaldinho gel abi. İki süper yedek, bir de Ronaldinho kankam. Arkadaşlar şu ana kadar içime sinen bir maç olmadı. Dakika altmıştan sonra çok güzel şeyler olmazsa bu videoyu izlemiyorsunuz. Remzi Kamalak yeni video çekiyor. Yense de yenilse de. Fazla video atalım diye her yendiğimiz maçı da atmıyoruz. Her yenildiğimizi de atmıyoruz abi. Kaliteli olması lazım. Owen bıraktı Inzaghi'ye. Bırakamadık. Hocam ayağımızı aldı. Bir daha. Hocam bastır. Aldım. Yemin ederim aldım. Owen. Kayma lan kayma. Kalk yerine yat. Kalk. Tamam. Devam. Abi adamlar canavar ya. Inzaghi o Inz, Inzaghi artı Owen aşktır. Öyle bir şey yok abi be. Ulan Owen'ı ilk yarı oynatıp Van Basten'i ikinci yarı mı oynattın? Bunu yapanın kendine saygısı yoktur bu arada. Haberiniz olsun. Ay hocam adam yıkıldı. Güzel pastı hocam. Tebrik ederim. O güzel kaydım. Hemen kardeşim de bana kaydı. Gol sevinci izletecek. Her türlü iddiaya varım. Bak bir de dolandırıyor bir de. Dolandırıyor. Gel. Kardeşim sen bana yaptığın bu saygısızlıktan dolayı saygısızca yaşamayı hak ettin. Gel abi. Yazıklar olsun. Bıraktı. Evet arkadaşlar. Rivaldo bıraktı Cruyff'a. Cruyff ayak koyabilir miyiz? Lan bırak, öyle bir top mu geçer lan? Bu dünyada olmaz o. Beckham bıraktı Owen'a. Owen Ronaldinho'ya. Ronaldinho yukarı Matthäus'a. Matthäus bıraktı Inzaghi'ye. Inzaghi bıraktı Ronaldinho'ya. Ya kaleci çıkardın, son anda gördüm. Son anda gördüm. Ayrıca Beckham o nasıl şut? Pardon pas. O nasıl pas? Bu.
Kanka bir daha kaleciyi çıkarsana la. Ne olur la. La hadi la. Keşke. Neyse keşke demeyeceğim. Beckham. Bıraktı abi Inzaghi. Inzaghi bıraktı Ronaldinho. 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 Inzaghi gördü. Inzaghi. Oy! Ne oldu lan? He? Abi Inzaghi adamdır. Bak yemin ederim bayılıyorum. Bayılıyorum ne? Adanalı ruhum geldi abi arkadaşlar. Hadi bakayım. Ne bakayım? Oy. Beckham bıraktı Owen'a. Owen bıraktı Ronaldinho'ya. Aha. Hocam ben top alsam ne olur biliyor musun? Bir ver göstereceğim. Bir ver. Teşekkür ederim. Bak izle. Vieira. Hocam. Hocam bu mu gücü göstereceğimiz? Aha. Adam geliyor. Sen onu oradan at. Gel bir de bak. Neyse. Öyle bir şey yok. Hadi bakayım. Çek. Gülüm indir bir gol daha. Bir gol daha. Bir gol daha. Hocam adam bizim. <laughs> Hocam. Hocam. Ver pas ver. Carlos bıraktı Vieira'ya. Vieira Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Ronaldinho. Hocam kastı bak kastı. Oyu güzel kapadım. Güzel kapadım. Vieira. Cafu. Hadi oğlum bitmeden lan. Bitmeden. Bıraktı Matthäus'a. Matthäus. David Beckham. Hocam nasıl direkt o? Hocam nasıl direkt o be hocam? İyiydi bak. İkinci yarı istediğim gibi geçti abi. İkinci yarı gerçekten gayet güzeldi. Arkadaşlar istatistik ekranı gelmiyor. Ekran kanka hala gelmiyor. Kanka gelir misin? La ben ekranı mı kapattım? Yok. Ekran da açık. Hocam gönderir misin istatistiğimi? Hocam baga soktu bizi. Yok. Van Basten ve Kurnaz O S yaratıcı Mehmet Şah Olgun. Teşekkür ederim kanka. <laughs> Bu bilgi için. Eyvallah. Hadi kanka be. Nasıl bağlantı hatası? Nasıl bağlantı? Lan! Kaybettim zannettim. Kaybettim zannettim. Ay! Kardeşimin yüzde elli dokuz isabetli pas oranı var. Maşallah güzel başarı abi. yüzde ellinin üstüne çıkabilmişsin. Bizim on bir şutumuz var. yedisi kaleye vurmuş. Onun dört şutu var. biri kaleye vurmuş. Bir golü var. Bir golü sevinci var. Bir de gole giderken kastırması var. Gerçekten çok fair play içinde bir maç geçirdi kardeşim. Tamam be. bin üç yüz yirmi altı derece neyse. Evet arkadaşlar, çekiliş için yapmanız gereken şeyleri tekrar hatırlatıyorum. Videoyu beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç, Instagram Remzi Kamalak takip et ve daha sonra yorumlara Instagram adresini bırak. Tek hesap için bir yorum da aynı, yüz yorum da aynı. Farklı hesaplarla şansınızı arttırabilirsiniz diyorum. İnşallah isteyene çıkar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.